Sahnelediği nitelikli oyunlarla dikkat çeken Konya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu son olarak usta yazar Necip Fazıl Kısakürek'e ait Bir Adam Yaratmak adlı eserini sanatseverlerle buluşturdu. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın da katıldığı oyunun ilk gösterimi Konyalı tiyatro severlerden büyük ilgi gördü.
Ben kim getirdi beni bu hale? Bu adamı ezmezler, süründürmezler, tımarhaneye tıkmazlar da ne yaparlar ha?
Yönetmenliğini Ferdi Dalkılıç'ın üstlendiği Bir Adam Yaratmak adlı oyun, sanatçının yok olmayı bir türlü kabullenemeyip yaşam, ölüm, kader bağlamında insan hayatının derinlenmesine irdelemesini anlatıyor. Psikolojik bir dram olan ve Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in 1937 yılında kaleme aldığı oyun hem kendisinin hem de Türk tiyatrosunun en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor.
Bakın beyefendi, ben her şeyi biliyorum. Emin olun ki sizden bu işin yapılmasını, hatta resmi yolla yapılmasını isteyenler gerçek namussuzlar işte onlar.
İki perde ve 120 dakikadan oluşan oyun 18 ve 19 Şubat tarihlerinde yine Selçuklu Kongre Merkezi'nde sahnelenecek. Oyunla ilgili biletlere internet üzerinden ya da Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ Ofisi, Şehirler Arası Otobüs Terminali Konya Kitapçısı'yla Selçuklu Kongre Merkezi Konya Kitapçısı satış ofislerinden ulaşılabiliyor.